Venedik en güçlü denizci devlet on beşinci yüzyıllarda ki on altıncı yüzyıla kadar sürüyor bu. Ama o da e, bu gücün e, yetkilerini Osmanlılara devretmek zorunda kalıyor. Evet. Osmanlılar bir bir bütün Venedik kalelerini, e, Venedik üslerini onlardan alıyor ve Akdeniz'i kendi egemenliği altına alıyor. Bunu yaparken tabii ki bu teknolojileri en iyi şekilde kullanılıyor. Onun için Osmanlı dönemini gemiler tarihi bakımından üç önemli teknolojik e, safhaya ayırmak lazım.
Evet.
Birinci safha kürekli gemilerin egemen olduğu ki daha önce Akdeniz'in e, asıl savaş e, gücü olan kadırgaların bulunduğu dönem.
Evet.
Kürekli gemiler dönemi. Evet. Osmanlılar bakımından bu dönem on yedinci yüzyılın ortalarına kadar devam ediyor. on yedinci yüzyılın ortalarında yaşanan bir sefer var. Girit Seferi. Büyük bir sefer hakikaten, yirmi beş yıl sürüyor. E, adeta işte Venedik'in sahneden çekilmesini büyük ölçüde sağlayan bir e, seferdir. Ama o sefer Osmanlılar için de çok önemli bir başlangıç olmuştur. Mesela biz diğer bilgilerimizden bakıyoruz. on yedinci yüzyıl Osmanlıların duraklama devri diyoruz. Halbuki bu nasıl bir duraklamaysa İmparatorluk o dönemde yeni bir teknolojiyi hayatına geçiriyor.
Kullanıyor. Geçiyor.
Ve o teknoloji denizlerde on sekizinci yüzyılda yüzlerce kalyonun yapıldığı bir döneme dönüşüyor.
Evet hocam.
Ve üstelik Osmanlılar iddiacı bir devlet. Dönemin en güçlü kalyonlarını inşa ediyorlar. Hatta en büyük kalyonunu inşa ediyorlar. on dokuzuncu yüzyılda ikinci Mahmud'un Mahmudiye kalyonu kendi döneminin en büyük kalyonudur.
Bu çok önemli. Büyük en büyük gemisinin yapılması o dönem için.
Evet, mesela bin yedi yüz bir senesinde bir üç ambarlı kalyon inşa ediyorlar ki bu üç ambarlı kalyonda yüz otuz top bulunuyordu.
Evet. Evet. Peki hocam çok kısa bir süremiz kaldığı için üçüncü dönemi de ben belki bir iki cümle sizden istirham edeyim. Sonra hatırlatmalarımıza veda edeceğiz hocam.
Peki e, üçüncü dönem e, buharlı gemiler dönemi.
Evet.
Aslında Osmanlıların e, yakalayamadığı, takip edemediği dönem buharlı gemiler döneminde başlıyor.
Aslında dönem bu. Önemli. Gemi dönemi. Evet hocam.
Aslında çözmüyor. Osmanlılar çaba göstermeye devam ediyorlar. Ama teknoloji transferini sağlayamayınca, kendi teknolojisiyle bunları imal edemeyince e, süreç bitiyor. Aslında evet. O tarihler yani yaklaşık bin sekiz yüz ellilerdir. Ve yetmiş sene sonra da imparatorluk zaten tarihe karışıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu e, dikkat etmek lazım.
Değerlendirmeyi yaparken son yetmiş sene değil belki altı yüz küsur, şey beş yüz küsur seneyi de değerlendirmek etmemek lazım.
Önceki beş yüz seneyi göz ardı etmemek lazım.
Tabii hocam.
Ve aslında o dönemin çabalarını da bence yakından takip etmeli. Çünkü denizciliğe verdiği önemi e, büyük ölçüde sürdürüyor.
Ama yakalayamadığı bir e, tabii değişim var ve e, sanayi devrimiyle birlikte gelen, bütün dünyada etkin hale gelen bir dönem var.
Evet. Evet.
Osmanlılar buradan itibaren e, farklı bir şekilde yeniden incelenmeli.
Evet hocam.
Aslında kalkınma dönemleri, ihtişam dönemleri, efendim durağan dönemler, gerileme dönemleri diye ayırt etmeden bütün bu denizcilik faaliyetlerini incelemek lazım. Çünkü hepsinde incelemeye değer önemli şeyler var ve bunların hepsinden sonuç çıkarmak lazım.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü deniz gücü denizlerle gelişen bir şeydir. Denizlere e, gücünüzü e, koyduğunuz zaman o bölgeleri e, kendi kontrolünüz altına, en azından kendinizi koruma amaçlı kontrol altına aldığınız zaman deniz gücü vardır.
Var.
Aksi takdirde yoktur.
Evet.
Bugün Türkiye'nin yine üç tarafı denizlerle çevrili ve son zamanlardaki atılımlar aslında deniz gücünün giderek büyüdüğünü gösteriyor ve bunun süratle e, arttırılması, geliştirilmesi lazım.
Evet.
Bu da çok ciddi ve geleneksel deniz politikalarını iyi tanımakla mümkün olabilir. E, tabii ki e, aslında deniz gücü <laughs> evet, çok önemli.
Evet. Bu sözlerle de e, biz noktalamış olacağız hocam, izniniz olursa.
Peki.
E, konu gerçekten e, sadece bir e, programla değil, bundan sonra yapılacak birçok programla ele alınması gereken önemli bir konu ve özellikle günümüz denizciliği de e, çok önemli. Sizin de zaten aktif olarak görev aldığınız için günümüz denizciliği hususunda da e, sizle konuşmak isteriz. Çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için. Tabii hocamın e, kitaplarından bilgi vermek.
Ben teşekkür ederim.
Kitap Yayın Evi'nden Osmanlı Denizcilik kitabı vardı hocamın. E, aynı zamanda e, Küre Yayınlarından Osmanlılar ve Deniz adlı bir kitabı var.
Evet.
Asıl bu işin başladığı çok önemli bir çalışma olan Bilge Yayınlarından yayınlanan hocamın Kürekli ve Yelkenli Osmanlı Gemileri diye şöyle bir prestij bir kitabı var. Hakikaten Türkiye'de e, Osmanlı dönemi özellikle denizciliği hususunda e, yeni bir tarihi anlayışı getiren, heyecanı getiren önemli kitaplardan biri olarak da hocamı tebrik etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yakında e, hocamın yine Timaş Yayınlarında bir seride devam eden e, bir kitabı da yayınlanacak. Sanırım bu korsanlıkla alakalı olan e, konuyla alakalı.
Evet.
Bir de e, İstanbul Üniversitesi'nde Akdeniz Dünyası Araştırmaları Yüksek Lisans Programı e, devreye sokuldu.
Doğru.
Ben o konuda da hatırlatmamı size yapayım. E, bir konu var, onunla da veda edelim. E, gönül ister e, bütün bunların e, gidip görüldüğü, bizzat orada adeta yaşanır gibi e, anlatıldığı ve anlaşıldığı bir denizcilik müzemiz olsun. Bunu da özel olarak konuşalım hocam sizle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Programın sonuna geldik. Sayın Profesör Doktor İdris Bostan Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Osmanlı denizciliğini, denizcilik tarihimizi az çok programımıza el verdiğince kendisinden dinlemiş olduk.